Tamam hocam. Hamam yapılarıyla ilgili araştırma yaptım ben. Geçen hafta Bilgenur konutlarla ilgili konuşmuştu. Biz de farklı yapılara yönelelim demiştiniz. O yüzden ben hamamlarla ilgili bir araştırma yaptım. Başlayayım mı?
Evet, başlayabilirsin.
Mekanlarla ilgili zaten iç mekanlarla ilgili detaylı bilgi vereceğim birazdan. Kullanım şekillerine göre hamamları
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Ahmet yok mu?
Anadolu'da hamamlar genellikle cami, medrese, tekke gibi dini ve han, çarşı, arasta gibi dini, kültürel ve sosyal kamusal yapılarla bir kompleks halinde kurgulanıyor. Genellikle bu vakıf eserlerine gelir getirmeleri amacıyla inşa ediliyor. Daha sonra da bunu sağlamak için vakfa bağlanıyor. Zaten işte bu su sıkıntısı olduğu için genellikle yani evlere daha doğrusu su taşıma ile ilgili problem olduğu için yıkanma gibi işlemlerin tamamı böyle toplu yerlerde yapılıyor. O yüzden yani bir gelir getiriyor aslında hamamlar. Bu nedenle hamamlar kimi zaman külliyelerin ya da sarayların bir parçası, kimi zaman da bir çarşı hamamı. Bazen yolcuların faydalanması için hanların içinde küçük bir yapı olarak karşımıza çıkıyor. Bazen ise tek bir konağa veya yalıya ait esas binadan ayrı ya da bina içinde küçük çaplı inşa edilen özel hamamlar da görülebiliyor. Bu yüzden hamamları kullanım şekillerine göre özel ve genel hamam olarak ikiye ayırıyoruz. Bunları da kendi içinde işte erkekler ve kadınlara göre ayrılan tek ve çift hamamlar, çifte hamamlar diye de ayrılabiliyor. Özel hamamlar köşk, konak, kışla, saray ve tekke gibi hamamları ile sınırlı sayıda insanın kullanımına sunulmuş ve hacimleri buna göre boyutlandırılmış küçük ölçekteki tek hamamlar. Bu tür hamamlar bazen müstakil yapı gibi düşünülmüş, bazen de büyük yapı kütlesinin içinde yer alan hacimler olarak planlanmış. Sayıca az olan özel hamamlar genel hamamların küçük birer örneği olarak düşünülmüş. Gerek görülmediği için de soyunma mahalleri bazen de ılıklık kısımları dahi yapılmamış. Bazı özel hamamlar içinde bulunduğu yapı grubunun mülkiyetin değişimine bağlı olarak ticari faaliyet gösteren hamamlar genel hamamlara dönüşmüştür. Genel hamamlarda da halk ya da çarşı hamamları, saray hamamları, kaplıcalar olmak üzere üçe ayrılabilir. Bunlar açısından hamamların yapısı ve kullanımı hakkında en ayrıntılı bilgilerin edilebileceği hamam türü halk hamamlarıdır. Bunlar çok yaygın. Halk hamamı ya da çarşı hamamı olarak adlandırılan hamamlar vakıf olarak yapıldıkları gibi bir külliyenin veya bir yapının parçasını oluşturan hamamlardır. Osmanlı'nın bazı kurumlar için açtığı hamamlar kurumun kapanması nedeniyle çarşı hamamına dönüştürülmüş. Bu Mardin'deki Emir Hamamı'ndan bir görüntü. Burası da halk hamamı, çarşı hamamı, çarşının ortasında kurgulanan bir hamam ve 1200'lü yıllarda yapılmış eski bir hamam. Tek hamamlar mahallelerde sadece kadınlar için olan hamamlara ait, erkekler için olanlara da rical hamamı denmekte. Bunların tek denmesinin sebebi hani sadece kadınlara ya da sadece bayanlara özel olmaları. Genellikle erkekler için yapılmış olan bu hamamların bazıları günün belli saatlerinde kadınların kullanımına tahsis edilmekte. Bu hamamlar gündüz bayanlara, gece erkeklere hizmet vermektedir. Halk arasında kuşluk saati adı verilen saate sabah saat 10 ya da 11'de kadınlara tahsis edildiği için bu hamamlara kuşluk hamamı da denmektedir. Bu hamamların tek veya iki girişli örnekleri bulunmakta. Çifte hamamlarda ise biri erkeklere, öbürü kadınlara ayrılan iki bölümlü hamamlar. Genellikle bir parseli ortadan ikiye ayırıp simetrik yapılıyorlar. Ancak asimetrik yapılanları, farklı ölçülerde olanları da var. Bazı çift hamamlarda erkekler ve kadınlar kısmının yakın büyüklükteyken bazıları da işte büyüklükleri değişiyor ya da süsleme oranları değişebiliyor. Çift hamamlarda erkekler kısmının giriş kapıları genellikle bir meydana veya ana yola açılırken kadınlar kısmının giriş kapıları ise tali yola açılmış mahremiyet açısından. Ancak kadınların ve erkeklerin yolu birbiriyle kesişmeyecek şekilde planlanmış. Özellikle kadınların kapılarını ana caddeye denk getirilmeyecek şekilde yerleştirilmesi mahremiyeti muhafaza eden ince bir anlayışın ürünüdür. Bu bir çifte hamam örneği. Burada gördüğümüz gibi tamamen simetrik bir şekilde yapılmış, birbirinin aynısı. Mirror'a alınmış gibi kurgulanmış bir hamam. Bir de kaplıcalar var. Doğal sıcak su kaynağının bulunduğu yerlerde yapılan yıkanma ve tedavi amaçlı inşa edilen yapılardır. Kaplıcalarda daha çok yani yıkanma amacı değil de tedavi amacıyla yapılan yerler. Bunların da işte genellikle orta kısımlarında bir havuz bulunuyor ve Anadolu'da ilk olarak Romalılar zamanında inşa edilen kaplıcaların bazı hastalıklara iyi geldiğine inanılmış ve hala da zaten bunun örnekleri var. Kaplıca ile tedavi etme yöntemleri. Ben mesela bunu hiç duymamıştım. Bu bana ilginç gelmişti. Deniz hamamları. Deniz hamamları, deniz üzerine çakılan kazıklar üzerine suya dayanıklı kerestelerden suyun belirli bir derinliğinde kadın ve erkeklerin birbirlerinin seslerini duymayacağı mesafede yan yana inşa edilen hamamlardı. Şöyle bir görüntüsü var. Fotoğrafı.
Bu hamamlar daha çok İstanbul'un Fenerbahçe, Bostancı, Moda gibi semtlerinde, sahillerde bulunuyor ve geçici olarak yapılıyor bunlar. İşte orada yüzme ihtiyacını, denize girme ihtiyacını karşıladıktan sonra işte yıkanıp çıkmak, şimdiki plajlarda kurgulanan yıkanma yerleri gibi yapılmış geçici mekanlar, deniz hamamları. Hamam mimarisinin tarihçesini kısaca anlatacak olursak, erken dönem hamamlarında ilk bilinen hamam Pakistan'ın batısında yer alan Sind'de M.Ö. 2500 ve 1500 yıllarındaki Indus medeniyetinin en önemli şehri olan Daro'da ortaya çıkan gelişmiş su ve kanalizasyon sistemi burada hamamlar bulunduğunu düşündürmektedir. Bundan başka Mezopotamya'da yapılan kazılarda dünyanın en eski hamamı olduğu düşünülen Asurlara ait bir yıkanma tesisi de bulunmuş. Roma hamamı, Roma hamamlarının kökeni Yunan hamamıdır. Fakat Romalılar hamamı geliştirmişlerdir. İmparatorluk devrinden sonra Roma'da halka açık hamam mimarisi ortaya çıkmış. Milattan önce 1. yüzyılda yaşadığı sanılan Sergius Orata adlı bir mimarın ilk defa sıcak hava ile merkezi ısıtma sistemini meydana getirdiği ve bu sistemin uygulanmasıyla hamam yapılarının yaygınlık kazandığı düşünülür. Roma hamamlarının alttan ısıtmalı mimarisi, iç süslemeleri ve büyük ölçülerde yapılmış olmaları bu yapıları sanat tarihi açısından önemli kılmakta. Roma İmparatorluğu'nun genişlediği bütün bölgelerde genel hamamlar ve zenginlerin evlerine de özel hamamlar yapılmıştır. Burada birkaç örneği var. Anadolu'da da örnekleri var. Hatay'da mesela bilinir zaten Hatay'ın eski su sistemleri, evlere ve hamamlara taşınan su sistemleri ben orada görmüştüm ilkin. Böyle altyapı, ızgara, mazgallar falan. Orada da Roma döneminden kalma su sistemleri de mevcut. Bizans hamamı eski Roma'nın Hristiyanlaşmış devamı olduğu için Roma hamam geleneğini sürdürmüş. Roma'da olduğu gibi hamamlar yıkanmanın dışında eğlencelerin düzenlendiği, dinlenilen, sosyal ve siyasi tartışmaların yapıldığı, yemek yenilen yerlerden olmuştur. Bu Osmanlı'da bilinen işte gelin hamamı, sünnet hamamı falan gibi şeylerin kökeni aslında buradan geliyormuş. Bizans hamamları Roma hamamlarının anıtsal görünümünden uzak olmasına karşın temelde Roma hamamlarının mimari mekanlarını, plan elemanlarını, yapım tekniklerini ve süsleme biçimlerini taşımaktadır.
Bizans hamamlarının ısıtma sistemi Roma hamamlarının ısıtma sistemiyle hemen hemen aynıdır. Roma döneminde olduğu gibi Bizans hamamlarında da bronz kazanlarda ısıtılan su borularla dağıtılmakta. Bir sıcak bir soğuk olmak üzere iki havuz ve buhar banyosu olan bu hamamlarda giyinme bölümleri genellikle havuz çevresine yerleştirilmiş. Bu Osmanlı hamamlarından bahsedeceğiz. Mesela orada biraz daha farklı bir sistem söz konusu. Anadolu dışındaki İslam hamamları Müslümanların ortaya koyduğu hamamlar içinde en önemlileri 8. yüzyılda Emeviler devrinde ortaya konulmuş. Bunların en önemlileri Kusayru Amra, Kasrul Hayr, Hamam-ı Sara ve Hirbetül Mefcer'de bulunan hamamlardır. Kusayru Amra Saray Hamamı 1. Velid tarafından 715 yılında yaptırılan saray içindeki üstü beşik tonozlu örtülü, giriş tonozlu, ılıklık ve kubbeli bir sıcaklık bölümünden oluşan küçük boyutlarda fakat Roma hamam prensiplerinin uygulandığı bir hamam. Bu hamamların hepsi tipoloji açısından aynı karakterdedirler. Bu hamamlar ısıtma sistemleri ve servis bölümleriyle Roma hamam geleneğini devam ettirirler. Selçuklu devri hamamları, bu Selçuklu devrinde Orta Asya Türk hamamları referans alınıyor. Selçuklu ve Beylikler dönemlerinde çarşı hamamlarında genellikle sıcaklık bölümünde 4 hayvanlı ve köşeleri halvet hücreli planlar tercih edilmiş. Bu ise Türk sanatında çok eskilerden beri kullanılan plan şemasına bağlı kalındığının bir göstergesi aynı zamanda. Bunun yanında Anadolu'daki hamamların mimari yapılarında Orta Asya'ya bağlı kalınmakla birlikte arada komşu bölgelerden de ilham alınmakta. Suriye'de falan olan yerlerden geçişleri de görebiliyoruz aslında bazı hamam yapılarında. Burada işte birkaç o döneme ait hamam örnekleri var. Osmanlı devri hamamı, bu Osmanlı devri hamamı dediğimiz aslında Türk hamam kültürünün artık oluşmaya başladığı, hatta oluştuğu dediğimiz kısım. Osmanlı devrinde hamama büyük önem verilmiş ve bu devletin kuruluşundan itibaren sınırların ulaştığı bütün bölgelere hamamlar yapılmış. Zaten Osmanlı şehirlerinin kurulumu da genelde şöyle gerçekleşiyor. Önce gittikleri yerlere işte çalışanların yıkanması ve ihtiyaçlarını giderebilmesi için hamamlar yapıyorlar. Ondan sonra çarşı kuruluyor, sonra konaklama birimleri falan diye böyle ilerliyor. Yani şehrin kurulması hamamla başlıyor denilebilir. Şehir merkezlerinde yapılan çarşı hamamlarından başka konak ve yalılarda esas binaya bitişik ve ayrı şekilde özel hamamlar inşa edilmiş. Bu kadar çok hamam inşa edilmesinin iki sebebi var. Birincisi hamamların yapıldığı devirlerde yüksek gelir getirmeleri sebebiyle hayır eserlerine gelir kaynağı olarak vakfedilmesi. İkincisi de yapıldıkları yapı grubuna gelen cemaate hizmet vermesi.
Hamam mekanlarından bahsedecek olursak, şurada bir hamamların tarihi gelişimi ve mekanların fonksiyonları incelendiği zaman görülen şey, Roma ve İslam hamamlarının işleyişlerinde farklılık olmakla birlikte hamamlarda farklı isimlerle anılan fakat aynı işleve sahip mekanların bulunduğudur. Türk hamamlarında temelde yıkanma ile ilgili soyunmalık, ılıklık, sıcaklık adı verilen bölümler ile sıcak ve soğuk depoları ile külhan olarak iki tesisat mekanından söz edilebilir. Burada da dendiği gibi Roma'da farklı isimler alıyor ama genel olarak mekanlar birbirine benzer. Soyunmalık kısım hamamların hemen girişinde yer alan bu mekan adından anlaşılacağı üzere yıkanma kısmına girmeden önce işte kıyafetlerin çıkarıldığı ve yıkandıktan sonra da dinlenilen kısım. Roma hamamında buraya apodyterium olarak deniyor. Farsça elbise soyunan yer tabirde soyunmalık mekanı belirtmek için kullanılmaktadır. Türk hamamlarında alan bakımından en büyük hacim soyunmalık kısmı.
Bakayım hemen.
Bu hacim genellikle ılıklık ve sıcaklık mahallerinin toplam alanına eşdeğer büyüklükte. Türk hamamlarının düzenlemesi genellikle şu şekilde ilerliyor.
Yemekte sebzeli tavuk, bulgur pilavı, cacık var.
Soyunmalık kapısından girince kapının hemen yanında hamamcının oturması için bir yer var. Bu kısmın yanında ise emanetlerin saklandığı dolaplar yer almakta.
Sebzeli tavuk. Büyük bir ihtimalle tava gibi bir şeydir.
Soyunmalık mekanının orta kısmına çeşitli formlarda fiskeli havuzlar yerleştirilmiş. Soyunmalık duvarları boyunca dolaşan ve birkaç basamakla çıkılan bir seki bulunur.
Siz yemekhanede mi isteyecek?
Bu sekilere sofa adı da verilir.
Hiç bilmiyorum ki daha bak.
Sekiler... Buradan baştan alayım mı? Türk hamamlarının düzenlenmesi genellikle şu şekilde. Soyunmalık kapısından girince kapının hemen yanında hamamcının oturması için bir yer bulunur. Bu kısmın yanında ise emanetlerin saklandığı dolaplar yer alır. Soyunmalık mekanının orta kısmına çeşitli formlarda fiskeli havuzlar yerleştirilmiş. Soyunmalık duvarları boyunca dolaşan ve birkaç basamakla çıkılan bir seki bulunur.
Yemekhanede yiyecekmiş. Hı? Yemekhanede yiyecek. Öyle mi dedi? Tamam. Sen yiyecek misin? Yiyeceğim. Esma da yiyecek. Tamam, ben de aldım.
Bu sekilere sofa adı da verilir.
Okey.
Sekilerin alt kısmında ayakkabı koymak için nişler yapılmıştır. Soyunmalık kısmında bir kenarda kahve ocağı da bulunur. Son devirlerde bu kısma merdivenle ulaşılan şirvan adı verilen bölümlenmiş ahşap katlar ilave edilmiş. Burada mekan örgütlemesi kısaca Şöyle şuradan başlayarak anlatalım. Şurada işte giriş kısmı var. Zaten giriş kısmı az önce belirttiğimiz gibi mahremiyete önem verdikleri için hemen sokağın olduğu yere açılmıyor hamamın kapısı. Biraz daha ilerledikten sonra hamamın içine giriyorsunuz. Şu kısım soyunmalık kısmı. Burada işte şu işler falan var. Buradan sonra aralık denilen kısım var ve işte hela var. Oradan ılıklık kısmına geçiyorsunuz. Direkt ana mekana geçilmiyor. Ilıklık mekandan sonra da sıcaklık merkezi mekan. Asıl işte bu yıkanma işlemlerinin yapıldığı yer burası. Şu H dediğimiz yerler de eyvan olarak biliniyor. Buradan da <clears throat> şurada halvet kısımları var. Burası daha özelleştirilmiş alanlar olarak kullanılıyor. Zaten birazdan bahsedeceğim burada. Biraz daha kapalı mekanlar bunlar. Sonradan bu hale geliyor. Yani bir önceden kurgusu bu şekilde yapılmamış. Ardından eyvandan sonra tıraşlık kısmı, su deposu kısmı, külhan yani ısıtma sistemlerinin olduğu kısım.
Dolayısıyla hamam yapılarına baktığımızda burada köşe halveti, eyvanlı bir plan tipolojisine sahip olduğunu söyleyebiliriz.
Kolay gelsin.
Normalde bu planlama düzenine baktığımızda aslında tamamen bu şekilde planlama hamamlar olabildiği gibi farklı plan tipleri de var.
Sanayiye gidiyorum biraz geliyor.
Mesela zaten
Hoş.
Gelin.
açılabildiği yapıları aralık kısmı yer olmayabiliyor bazı hamamlarda.
Buna bırak.
Sebzeli tavuk, burger pilavı, cacık.
Evet hocam, oralara da değineceğim birazdan. Yani bu büyüklüğüne, hamamın büyüklüğüne göre, kullanım şekline göre.
Tamam Sana bir tane, müdür sana bir tane, iki tane, bir başkanım üç tane.
Buradaki mesela düzenlemeye baktığımızda
Kesindir başkan. Sormadım ama sen sordun.
Siz yiyecek misiniz?
plan görüyoruz.
Ben sadece cacık istesem gelir mi?
Fakat bazı uygulamalarda eyvanların hemen arka tarafında şeyler görebiliyoruz.
Gelir mi sadece cacık?
Şekil arka tarafında su deposu
Çorba yerine sadece cacık da gelir mi?
Burada yok ki bu.
ve hemen
Yani hani çorbayı yalnız satıyorlar, cacığı da yalnız satıyorlar mı?
Benimkini iptal et, Ahmet Bey'le gideceğim ben.
Pardon hocam, pardon.
Ahmet Bey bugün Ahmet Bey'le
Biraz sessiz derste bekliyoruz.
görebiliyoruz. Biraz Ferda, olduğun yer çok uygun değil herhalde.
Cacık.
Ya evet.